Evet, Eskişehir'den yeni güzel ürünlerimiz geldi. Bu elmalı kurabiyemiz, ketojenik elmalı kurabiyemiz. Bu da irmik helvamız ve bu da muhteşem annemiz. Bunları nasıl yapıyor? Elmalı kurabiyeyi nasıl yapıyorsunuz?
Elmalı kurabiyemizin içeriği bu Bayna getirdiğimiz, evet, oradan getirdiğimiz unumuz, ekmek unumuz var.
My Bio House'dan gelen. Evet.
Ekmek unumuzu bir paketi komple kullandım.
Evet.
İçerisine stevia'yla tatlandırdım hamurumuzu.
Evet.
Bunu bir hamur yaptım suyla.
Konjak unu da var mı içinde?
Yok, konjak unu katmadım buna.
Sadece ekmek hamuru var ve şey var, elma var.
Sadece bu ekmek hamuru, stevia var tatlandırıcı.
Stevia. Hı hı.
Elmayı da tarçınla kavurdum.
Harika.
Hamuru açtım. Çay bardaklarıyla kalıp çıkartıp ortasına koyup şekil verdim.
Harika. Ve bize de getirdiniz.
Böyle.
Çok teşekkürler.
Evet, size de tatmanız için getirdim. Afiyet olsun.
Elma gramajlanıyor.
Evet, sadece elma çocuğuma yaptığımda gramajlıyorum.
Unu serbest.
Un serbest.
Tamam. Bu da irmik helvası. Bu da Akın'ın son favorilerinden. Bunu nasıl yaptınız?
Bu da gene aynı getirdiğimiz irmiğimiz. İrmik serbest, tamamen serbest.
Hı hı. İrmik de serbest.
Evet.
Tamam.
Bunu kavurdum tavada yağsız bir şekilde.
Harika.
İçerisine stevia'yla tatlandırdım. Suyuna kıvam verip tekrar bir dakika kavuruyorum. İsterseniz ben size tatmanız için peynir kattım. Sade de yapabilirsiniz. Peynir de katabilirsiniz.
Şimdi vallahi yani o kadar tatlısınız ki şeyle kabıyla getirmiş. Bu bizim kliniğimize ait değil. Yani sunumu da çok özel. Bu şekilde getirmiş annemiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Rica ederim. Ne demek.